Maraşlı. Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun burada bu havada?
Kuşları dinliyorum.
Uyumadın mı bütün gece?
Alışıyız biz askerden. Az sabah etmedik gözümüzü kırpmadan.
Niye uyumadın ki? Birini mi bekliyorsun?
Bilmem. Bunu sen söyle.
Evet, babama söyledim. Geliyorlar, yoldalar. Büyük ihtimalle yanlarında jandarma, polis biri de gelir, seni de tutuklarlar.
Bugün ak koyun kara koyun belli oluyor bayan. Umarım dediğiniz gibi babanız gelir.
Bir dakika, bir dakika, sen babamı aradığımı biliyorsun. Bilerek aramamı istedin değil mi? Babam gelsin ama Savaş da gelirse...
Gelecek. Aileden bir haberi sızdırdı bile.
Nereden biliyorsun?
Ben bilmiyorum. Burası biliyor.
Ben oranın attığından bile emin değilim de.
Beni bir kez bile yanıltmadı ama.
Ah Maraşlı, niye vurmadım ki ben seni zaten?
Bayan.
Ne?
Bu iyi. Ateşiniz düşmüş.
Sana en fazla birkaç saat daha dayanacağım ya. O yüzden iyi hissediyorum kendimi.
Karaçay. Baba tabela bu.
Yaklaştık demektir. Birkaç yüz metre ileride demiştim abi.
E niye indik o zaman arabadan? Gidelim hadi.
Yani yürüyecek miyiz?
Siz hiç zahmet etmeyin lütfen. Bundan sonrasını biz hallederiz.
Sen nereden çıktın lan?
Benim olayım bu. Olur olmaz yerlerden çıkabiliyorum.
Buraya geleceğimizi nereden biliyordun?
Nereden bilecek? Bizi takip etmiş.
Belki de Maraşlı ile birlikte tuzak kurdular.
Bu an olasılıkları değerlendirebileceğiniz bir an değil maalesef. Bunu akşam kendi aranızda sohbet ederken yapabilirsiniz.
Nasıl bir belasın lan sen?
Baba!
O ses neydi?
İçeri geç bayan.
Ya ne oluyor?
İçeri geç!
Sizleri bizim arabalardan birini alalım. Çünkü sizin araba bana lazım.
Ne işler çeviriyorsun lan? Ne yapacaksın arabayı?
Devamlı sorular sorarsanız bir yere varamayız. Lütfen söylediklerime konsantre olun. Hadi.
Tamam. Ne diyorsa yapalım. Tamam, yalnız arabadan babamın ilacını almam lazım. Atın lan silahları! Yoksa o şerefsizi öldürürüm.
İlhan!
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 Atın dedim. Söyle köpeklerine atsınlar silahları.
Dalga geçiyorsun. Eğer beni öldürürsen bu adamlar bir tanenizi bile sağ bırakırlar mı sence?
Sen de ölürsün. Hiç olmazsa Mahur kurtulur.
Kardeşini o kadar seviyorsun yani. Gözlerim yaşardı. Hadi sana bir şans. Çek tetiği. Hadi. Hadi. Benden kurtulmak için tek bir şansın var İlhan. Hadi.